Biz yeryüzüne yalnızca yazmak için değil, doğruları haykırmak için geldik. Bu söz yalnızca bir yazarın değil, bir çağın vicdanının yankısıdır. Merhaba ve Akademik Tarih kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Türk düşünce ve edebiyat dünyasında şiiri bir direniş biçimine, kelimeyi bir silaha, suskunluğu bir çığlığa dönüştüren bir ismi konuşacağız. Nuri Pakdil'i. O yalnızca bir şair değildi, bir çağrının, bir bilinç devriminin mimarıydı. İslami düşünceyi sadece anlamakla kalmadı. Onu şehirleştirdi, mekana dönüştürdü, şiiri ete kemiğe büründürdü. Nuri Pakdil 1934 yılında Kahramanmaraş'ta dindar bir ailede doğdu. Henüz çocuk yaştayken çevresindeki adaletsizlikleri fark eden bir zihinle büyüdü. Lisede arkadaşlarına yazdığı mektuplarda bile sömürüye ve zalimliğe karşı yazının silah olması gerektiğini söylerdi. Gençlik yıllarında radikal sol fikirlerden etkilense de zamanla bu yönelim İslami bir bilincin devrimi yorumuna dönüştü. Üç dil bilirdi: Türkçe, Fransızca ve İngilizce. Kürtçeyi de sonradan öğrenmeye başlamış. Çünkü bir milleti anlamanın ilk şartı onun kelimelerini anlamaktır derdi. Bu çok yönlülük onun mekanı idrak fikrini doğuracaktı. Yani insanın bulunduğu yere aidiyetini hem dil hem iman üzerinden kavraması gerektiğini. Kahramanmaraş onun doğduğu yerde ama ruhu hep sürgündeydi. İstanbul'a geldiğinde hukuk fakültesine girdi fakat diplomasını değil kalemini seçti. Çünkü ona göre adalet mahkeme salonlarında değil, kalemin ucunda başlardı. Fransız düşünürleri Sartre, Camus ve Malraux'u derinlemesine okudu. Ama sonunda onların karamsar varoluşçuluğuna karşı İslam'ı özgürlükçü bir varoluş felsefesi olarak yorumladı. Yani Batı düşüncesini tanıyarak reddetti. Doğu'nun onurunu kelimeleriyle savundu. Necip Fazıl Kısakürek'in Büyük Doğusu ve Sezai Karakoç'un Dirilişi Pakdil'in zihninde birleşerek yeni bir damar açtı. İslam estetiğiyle düşünce inşa etmek. Bu fikir 1969'da Edebiyat Dergisi'yle hayat buldu. Etrafına Cahit Rıza Arifoğlu, Rasim Özdenören, Erdem Beyazıt, Alaaddin Özdenören gibi isimleri topladı. Bu dergi sadece bir yayın değil, bir zihin